Çeyrek çemberimiz var. Bir diklik inilmiş yarıçapın üzerine ve bu diklik yarıçapı iki eşit parçaya ayırmış. Parçalara x diyerek başlıyorum. X, x. Benim yarıçapım x oldu. M ile B'yi birleştirdiğimizde bunun da 2x yarıçapı eşit olduğunu biliyorum. Elimizde bir tane dik üçgenimiz oluştu. Bu dik üçgenin kenarları oranı bize açı bilgisi veriyor. 30 60 90 üçgenini hatırladığımızda 30 derecenin karşısı 1 birimse 90 derecenin karşısı 2 birimdi. Yani benim B'teki açım 30 derecedir diyorum. O zaman buradaki merkez açım 60 derece, onun komşusu da 30 derecedir. Çemberde merkez açıyla gördüğü açının ölçüsü eşit olduğuna göre AB yayım da 30 derecedir diyorum. Elimizde bir yarım çemberimiz var. Merkezimiz belli. 2, 3 ve x var. Bizden x'in bulunması isteniyor. Yarıçapımızın 5 olduğunu görebiliyoruz. Bu kısmımız 5 ise bu kısmımız da 5'tir deriz. Buradaki yarıçaplarımız 5 olduğuna göre bir tane daha yarıçap çiziyoruz şu şekilde. Bu da 5'tir diyoruz. Elimize 3, 4, 5 üçgeni geliyor. X de buradan 4'tür diyoruz. Logaritma sorumuz var. Logaritma 4'teki 4 yerine 2 üzeri 2, 8'in yerine 2 üzeri 3, 16'nın yerine 2 üzeri 4 yazıyorum. Denklemimi bir daha yazıyorum. Logaritma kuralından üstleri başa atabiliyorduk. Düzenlediğimizde baktığımızda hepsi logaritma 2 haline geldi. Dümdüz toplama işlemi yapabiliriz. 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 4 daha 10 tane logaritma 2 mi oldu benim? Bu da 10a'ya eşit. Onları sadeleştirdiğimizde logaritma 2 eşittir a'dır diyoruz. Bildiğimiz üzere logaritma 10 eşittir 1'dir. 10'u 2 çarpı 5 şeklinde yazdığımızda 1 eşittir logaritma 2 artı logaritma 5'e dönüştü. Çünkü logaritmada tabanlar eşit olduğunda biz sayılarımızı çarpıyorduk. Buradan logaritma 2'nin de a olduğunu biliyoruz. Logaritma 5'i çekebiliriz. Logaritma 5 dediğimizde 1 eksi a'ya dönüşmüş oldu. Bir tane karemiz verilmiş. Belli oranlarımız var. Kotanjant alfa kaçtır diyor. Diğer açılarıma x ve y diyorum. Alfayı 90'a tamamlayan açılarım. X, y için tanjant toplam formülü yapıyorum. Tanjant x artı y eşittir tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y. Tanjant x'imiz 1 bölü 3, tanjant y'miz 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 yerlerine yazdığımızda üst kısmımız paydaları eşitleyecek olursak 5 bölü 6. Alt kısımda da düzenleme yapacak olursak 1 eksi 1 bölü 6'tan alt kısmımızda 5 bölü 6 geldi. Yani bunun eşiti 1'dir diyoruz. Eşitimiz 1 ise tanjant x artı y'miz 1'e eşit oldu. X artı y dediğimizde 45 derecedir diyoruz. Aynı şekilde alfamız da 45 derece geliyor. Kotanjant alfamız da kotanjant 45 1'e eşittir diyoruz. Sadeleştirme kalıbında olan bir trigonometri sorumuz var ve eşitine 1 demiş. X kaçtır? Tanjant ve kotanjantı açıyoruz. Tanjant dediğimiz sinüs bölü kosinüsü. Tan karede sin kare x bölü Cos kare x'tir diyoruz. Bölü kotanjant tam tersi cos kare x bölü sin kare x'tir. Çarpı kot x'imiz var, eşittir 1. Pay ve payda da paydaları eşitleyecek olursak
Cos kare x artı sin kare x bölü sin kare x bölü cos kare x. İkinci kısımda sin kare x artı cos kare x bölü sin kare x.
Bu kısımlarımız zaten 1. Sin kare artı cos kare x'lerimiz 1 bölü cos kare x bölü 1 bölü sin kare x. Sin kare x bölü cos kare x. Kotanjantta cos x bölü sin x olarak yazıyorum. Son ifademiz bu. Kosinüslerden birer tanesi, sinüslerden birer tanesi gidiyor. Kalan sin x bölü cos x, yani tanjant x eşittir 1. Tanjant x'imiz 1 ise x'imiz buradan 45 artı kp olarak geliyor. Bu tarz sorularda paydalara bakmalıyız. Paydaları aynı olan kesirlerin toplamları, çıkartımları veya herhangi bir işlem sonucunda bir tam sayıya ulaşıyorlarsa, yaptığınız bu işlemler bütün hepsi için geçerliyse soruyu çözebiliriz. 12'lere baktım, 12'ler aynı. Toplamlarının 24 ettiğini görüyorum. 24 bölü 12 2 yapıyor. Yani bir tam sayıya ulaştım. İkincide de aynı şeyi yapıyorum. Ben birincide topladığım için ikincide de paydaları 13 olanlarda da toplamalıyım. Eksi 14 ile 1'i topladığımda eksi 13 bölü 3, o da bir tam sayıya ulaştı. Üçüncü ifadeye de baktığımızda da 15 ile 13 topladığımızda 28, 28 bölü 14'te 2 yaptığına göre çözüm geçişini buldum diyorum. İkinci ifadeye B diyorum. A ile B ifadesini topluyor. A artı B'yi elde ediyorum. Düzenlediğimizde bu eşittir A artı B ise B'nin A cinsinden değeri soruluyor. B'yi yalnız bıraktığımızda 3 eksi A geliyor B'miz diyoruz. Ağırlık merkez demiş, yani kenarortayların kesim noktası. Dik üçgenimiz var, 2 var, 15 var ve BC'yi soruyor. A'dan çekilen kenarortayı uzatıyoruz. İndiği yere D diyoruz. BD eşittir DC oluyor. 90'dan kenarortay çektiğimiz için muhteşem üçlüye dönüşüyor. Yani ADD BD DC ile eşit diyoruz. Bu da ADC ikizkenar üçgenini oluşturuyor. Yani şu açımız da 15 derecedir diyebiliyoruz. 2 iç bir dıştan buradaki açımız 30 derecedir. 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı 4 birim. Ağırlık merkezi kenarortayı 2'ye 1 olarak parçalıyordu. Açı kısmı 2 birim, kenar kısmı 1 birim olmak üzere. Aşağıdaki kısım yani kenar kısmımız 4 birim geldi ise üst kısmımızda 8 birimdir diyoruz. Muhteşem üçlü oluştu. AD ile BD, DC birbirlerine eşit, yani onlar da 12'şer birim ve BC uzunluğumuz toplamda 24 birimdir diyoruz. Çarpanlara ayırma sorumuz var ama kök x'li ifadelerimiz var arada. Kök x ifadesini değişkeni değiştirecek olursak kök x yerine a yazıyorum. Denklemimizin düzenlenmiş hali şekline geliyor. A üzeri 6 eksi 1'i de iki kare farkından açacak olursak a küp eksi 1 çarpı a küp artı 1. A küp eksi 1 ve a küp artı 1'i de açabiliyoruz. Küp toplamları ve farklarından. Küpleri de açıp bütün her şeyi yazıyoruz.
Her şey çarpma durumunda olduğu için sadeleştirmeye geçebiliriz. Geriye sadece bu iki ifademiz kaldı. Onları da 1 bölü a kare eksi 1 olarak yazabiliriz. Kök x dediğimiz a idi başta. A kare de x'e eşit oluyor. 1 bölü x eksi 1'dir en sade halimiz diyoruz.
1'den 2024'e kadar olan sayıların toplamına x,
1'den 1012'ye kadar olan sayıların toplamına da y denmiş. Y'nin x'e oranı kaçtır diyoruz. Bu soru için Gauss'un toplam formülünü kullanıyoruz. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 ifadesiyle bulunabilir. Y bölü x'imiz y'nin eşiti 1012 çarpı 1013 bölü 2, x'in eşiti 2024 çarpı 2025 bölü 2'dir diyoruz. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak ikiler birbirini götürdü. 1012 2024 ile sadeleşti. 2. Pay kısmında 1013 kaldı. Payda da 2 çarpı 2025'ten 4050 yapıyor. O da paydamıza geldi. Yani oranımız budur diyoruz.